Şu anda İstanbul'da önemli bir zirve var. Türkiye ve Sahra Altı Afrika ülkelerini bir araya getiren Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu 11.si düzenleniyor bu yıl. 11. WCI Forumu İstanbul'da başladı. Çok sayıda 50'den fazla Afrika ülkesinin 1500'den fazla katılımcısı var. Türkiye'den de 500'den fazla firma katılıyor. Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat şu anda yanımızda, bu forumla alakalı kendisinin değerlendirmesini alacağız. Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sayın Bakanım, çok kısa hemen bir forumla alakalı zaten konuşmanızda da belirttiniz. Afrika ile artan ihracatla alakalı artan ilişkileri zaten değindiniz. Diplomatik ilişkileri de değindiniz. Biraz bu forumla alakalı çok kısa değerlendirmenizi alıp bir soruyla daha sizi çok fazla tutmadan bırakacağım.
WCI büyük bir organizasyon. Türkiye-Afrika ticaret ve yatırım ilişkilerini geliştirmeyi amaçlıyor. Bugün 11.si başladı İstanbul'da ve Afrika'da 38 ülkeden 1638 katılımcı var. Türkiye'mizden de 600'e yakın firma sahipleri stand almışlar. İkili iş görüşmeleri olacak, stand görüşmeleri olacak, ziyaretler olacak. Açılışı bitirdik. Türkiye-Afrika ekonomik entegrasyonuna büyük katkı yapmasını diliyorum. 2003 yılından beri hükümetimizin izlediği Afrika stratejisi meyvelerini veriyor. Türkiye Afrika'ya dostluk ve kardeşlik elini uzattı. Asla diğerleri gibi sömürü anlayışıyla Afrika'ya bakmadı. Her alanda ortaklık ve kazan kazan temelinde, dengeli ticaret temelinde hareket etti. Yatırım yapmaktan çekinmedi. Müteahhitlerimiz 92 milyar dolara yakın orada 2000'e yakın proje tamamladılar ve devam ediyorlar. Ve bizim toplam ticaretimiz de 5,3 milyar dolar yıllıktan 37 milyar dolara ulaşmış vaziyette. İlk hedefimiz bunu 50 milyar dolara ulaştırmak. Dünyadaki artan jeopolitik gerilimler, savaşlar ve ekonomik durgunluk aşıldığı noktada ticaret ve yatırımın hızlanacağını düşünüyoruz. En önemlisi Afrika ülkeleri Türkiye'nin bu politikalarından, işte TİKA'sıyla, Maarif Vakfı'yla ve özellikle de yaptığımız kültürel yatırımlarla ve ekonomik desteklerimizle Türkiye ve hükümetimizi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı çok takdir ediyorlar, saygı duyuyorlar. Ve her platformda da çoğunlukla Afrika ülkeleri Türkiye'nin yanında yer alıyor. Bu da diğer eski sömürü düzenini uygulayan ülkeler tarafından da kıskançlıkla karşılanıyor. Türkiye Afrika'da bugün en önemli 3 oyuncudan bir tanesidir. Ve bunu da karşılıklı çıkar temelinde yapmaktadır. Bir de Türk Hava Yolları'nın başarısıyla 62 ülkedeki 62 destinasyon uçmasıyla Bütün Afrika'yı dünyaya açmakta. Hem Türkiye'ye ulaştırmakta hem bu ülkelerin İstanbul üzerinden dünyaya açılımını sağlamakta. Bu da Türkiye'nin gücünü arttırmakta.
Sayın Bakanım, biraz uzun bir soru ama biliyorum çok kısa yanıt alacağım sadece. Malumunuz Profesör Doktor Daron Acemoğlu da özellikle Afrika'daki gelişmişlikle alakalı, az gelişmişlikle alakalı çok uzun yıllardır çalışan isimlerden ve Nobel Ödülü, Nobel Ekonomi Ödülü aldı. Siz de İktisadi İdari Bilimler alanında lisanslı, yüksek lisanslı doktorası olan bir isim olarak bunu da size sormak istiyorum. Profesör Doktor Ömer Bolat kimliğinize soracağım bunu. Afrika'nın kalkınmışlığıyla, az kalkınmasıyla alakalı da çok fazla malum. Daron Hoca'nın da başta olmak üzere çalışmaları, tartışmalı da bazı çalışmalar var. Bununla alakalı hem hocanın almış olduğu ödülle alakalı hem de Afrika ile alakalı bu sömürü geçmişini de hesaba katarak nasıl bir değerlendirme yaparsınız ve daha güçlü kurumlar inşa edilmesi için neler gerekir sizce?
Profesör Doktor Daron Acemoğlu hocamızı yürekten tebrik ediyoruz, iftihar ediyoruz. Nobel ödülü kazanan 3. Türk vatandaşı oldu. Başarılarının artarak devamını diliyoruz ve bu ödülün Afrika'nın az gelişmişlik zincirinin kırılması konusundaki yaptığı çalışmalarla alması da daha anlamlı oldu. Büyük bir anlam kazandı. Kendisini yürekten kutluyoruz. Afrika'nın gelişmesi tabii hem kendilerinin çabalarına bağlı hem de Türkiye gibi olaya, bölgeye, kıtaya karşılıklı kazanma ve orada sömürülmemesi anlayışının güçlenmesine bağlı, eğitimin güçlenmesine bağlı. Eğitim arttıkça Afrika'nın ekonomik gelişmişliği artacak. Üretime arttırmalarına bağlı, katma değer meydana getirmelerine bağlı. Biz de Türkiye olarak Afrika bize çok yakın. Yani güney kıyımızdan Kuzey Afrika'ya ulaşmak bir saatlik uçuş. O nedenle biz Ticaret Bakanlığı olarak, hükümet olarak bütün destekleri veriyoruz. Sanayiciler, ihracatçılarımız, tarımsal üreticilerimiz için. Hem ticaretlerini geliştirsinler hem de yatırım yapabilirler. Bu karşılıklı ilişkileri daha da arttıracaktır.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkürler.
Ekotürk'e teşekkürler. Sağ olun.